Herkese merhabalar sevgili balık burçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili balıklar. Bugün sizlerle Balık burcunun hem kahve falına hem de tarot açılımlarına bakmış olacağız. Bakalım sizlerle neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Lütfen fincanıma doğru odaklanın ve iyi niyetlerinizi, dileklerinizi, istediklerinizi fincana doğru sesli söyleyerek enerjinizi yaymaya çalışın. Sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın diyelim sevgili balıklar. Neyse haliniz çıksın falınız, istediğiniz gibi olsun her şey demeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle fincanınızı açtım. Bakalım, hadi bakalım neler bekliyor sizlere, hemen görelim, izleyelim. Tüm güzellikler sizinle beraber olsun diyelim. Şöyle fincanın içerisini sizlere göstermek isterim. Lütfen odaklanarak bakın arkadaşlar. Fincanımın içerisini iyice izleyiniz. Evet. Şöyle yaklaştırarak göstermek istiyorum. Sizler de lütfen sıkıca görün. Bakın çok şeyin net çıktığını gözlemlemekteyim. Buradan, ekrandan görüyorum. Evet. Arkadaşlar elinize konan şansı görüyor musunuz? Bakın ilk açar açmaz gözlemlediğim şeylerden bir tanesi. Bakın rahat bir hareketlerle parmağınızın ucuna gelen şansı görüyorsunuz. Bakın eliniz şurada parmağınız, burada sizsiniz. Bakın parmağınızın ucuna konan sanki talih kuşu gibi bir şey var. Öyle bir şans yakalıyor ki sevgili balık burçları diyor, ona gelecek bu şans iyi değerlendirmeli. Bir şapka gibi düşünün. Bu şansı sürekli yanınızda taşıyacakmış gibi bir durumunuz var. Kafanıza takmışsınız. Bakın hem dikkat çekeceksiniz bu durumda, hem de güzel bir şansın kapısını aralamış olacaksınız diyor. İnşallah bu istediğiniz şey bir an önce gerçekleşmiş olacak olur. Ve böyle bu şansın ardından kendinize bir özgüven geliyor diyor sevgili balık burcu. Zaten özgüvenlisin. Biraz daha özgüvene sahip olacaksın diyor. Çünkü öyle bir şey ki kendinizi bir kutunun üstüne doğru çıktığınızı görüyorum. Bir basamak sanki atlamışsınız. Hani böyle ben buldum işte benim kendimi gösterme zamanım geldi dermiş gibi böyle kendinizi gösteriyorsunuz. Yani bu şans size kendinizi gösterme ihtiyacını sunacak diyor böyle. Harika bir şans elinize geliyor. Bu şansı iyi değerlendirmeye çalışın.
Diyelim. Dediğim gibi yanınızda sürekli taşıyacağınız bir şans olacak diyor. Artık bunu kendi hayatınıza göre çekimlemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Burada çıkanı ben yorumlamaya çalışıyorum. Net şeyler çıktığında net şeyler de elbette ki söyleyeceğiz. Ama hani dediğim gibi lütfen kendinize uyan ve kendinize doğru gelen şeyleri lütfen çekimlemeye, kendinize göre çekimlemeye çalışın diyelim. Bir seçim yapma zamanı gelmiş arkadaşlar. Karşınıza iki kişi almışsınız. İki kişi arasında bir seçim yapacaksınız diyor burada. Yani bu iki kişiden biri daha çok fazla ağırlık basıyor fakat diğerinin kalbi mi daha iyi acaba? Genelde yani insanlar kendilerine daha çok iyi gelen değil de eğlenebildiği, iyi anlaşabildiği birisiyle yan yana olmak ister. Bu hani hem ilişkilerde hem de ikili ilişkilerde, yani dostluk hayatı, aile hayatı, arkadaşlık hayatı, sevgili flörtlük hayatı olabilir. Ama burada diyor iki kişi seçeceksin. Birisi çok iyi niyetli diyor, öteki daha bir farklı, yani ötekiyle daha çılgın davranabilecek düzeyde olabiliyorsunuz. O yüzden bu iki kişi arasında sürekli kalıyorsunuz. Kafanız böyle gidip gidip geliyor olarak görünüyor. Ama bir seçim yapma zamanınız gelmiş artık balık burçları. O yüzden bakacaksınız, artık bir seçim yapacaksınız. Ayrıca bizi yükseleni balık olan kişiler de izleyip dinleyebilirler sevgili dostlarım. Onları da hatırlatalım lütfen. Bir yolculuk yaptığınızı görüyorum. Bakın 3 kişilik bir yolculuk olacak diyor burada. Hemen göstereyim. 3 kişilik bir yolculuğunuz var sevgili dostlarım. Yakın, kısa bir zaman içerisinde gidip döneceğiniz bir yolculuk, çoluklu çocuklu gideceğiniz bir yolculuk olarak görünüyor. Yolculuğa gittiğiniz zamanki yerde isminde veya soy isminde Bursa'nın B'si olan bir kişiyle anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Kişinin bakışları sizi rahatsız edebilir, onu söyleyeyim. Kişinin dili değil de kişinin gerçekten bakışları sizi ciddi anlamda rahatsız ediyor diyor. Balon gibi şişmişsiniz bakın. Gerçekten içinize ata ata balon gibi şiştiğinizi görüyorum. Ve burada sevgili dostlarım 4 vakte kadar 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. Bu 4. ay bitmeden önce olabilir. Ya da 4 ay sonra olabilir. 4 hafta sonra olabilir. Diyeceksiniz ki artık benim intikam alma zamanım geldi. Yani gerçekten beni balon gibi şişirdiler. Sıkıntı yaşadım ve ben artık başkalarına sıkıntı olacağım, başkalarına dert olacağım diyorsunuz. Ve başkalarını yerle bir etmek uğruna biraz böyle içiniz soğumamış bir şekilde görüyorum. İçinizi soğutmamışsınız. O içinizde yanan alevi püskürteceğinizi görüyorum sevgili balıklar. O yüzden intikam alacaksınız diyor.
Birinden bir intikam var. Bu kişinin isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı olabilir diyor. İki harf arasında kalmış çünkü. Şöyle bakıyorum. Evet. Arkadaşlar böyle bakın çarşaf çarşaf belgeler sunuyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Elinize böyle belgeler almışsınız. Bunu uzatıyorsunuz. Bakın kardeşler arasında bir belge işleri olacak. Kardeş arasında belge işleri oluyor. Birbirlerinize belge verip alacaksınız. Ya da bir işlemleriniz olacak. Bir tapu işlemleriniz olabilir. Ya da bir mal mülk davası işleri olabilir. Bunu aileyle alakalı, yani kardeşlerle beraber aranızda çözmeniz gereken belli başlı imzalı belgeler var diyor. Bu belgelerle alakalı kardeşlerle münakaşa içerisinde olacaksınız. Bir masa başında belgeleri birbirinize uzattığınızı görüyorum. Bu konuyla alakalı bir acil görüşme yapacaksınız diyor sevgili balık ve yükselen balıklar. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir ilişki. Şöyle göstereyim, şöyle odaklayayım. Evet, bakın şurada o kadar güzel ilişki var ki birbirinize ne kadar güzel sarılmış iki tane insan var. Burada siz ilişkiniz ya da flörtünüz ya da eşiniz olabilir. Yani burada öyle bir şey ki birileri sürekli bir sizin sırtınızdan bir de ya eşinizin ya da flörtünüzün sırtından çeken birileri var diyor. Aileler çok fazla duruma karışır hale gelmiş diyelim. Bunları ayrı olarak yorumluyorum çünkü ikinize de birbirinize yakın olan kişiler olarak görünüyor burada sevgili dostlarım. Bu durum kabullenilmiyor olabilir ya da evlisinizdir, bir süredir evli olarak devam ediyorsunuzdur. Fakat şöyle bir durum olmuş olabilir. Eşinizi mesela anneniz ya da babanız hala sevmiyor olabilir. Ya da karşı tarafın annesi ya da babası hala sizi sevmiyor olabilir. O yüzden böyle sanki sürekli birbirinden ayırmaya çalışan kişiler olarak gelmiş. Yani bir sürekli hani bu ilişkide çok fazla sizin böyle muç muç ilişki oluyor ya, hani böyle ne derler, güzel, hani mutlu bir ilişki yaşamanızı çok fazla istemeyen iki insan olarak görüyorum ben bunları. Sürekli birbirlerinden şikayetçiler. Ama siz de diyorsunuz ki yani abi biz hani birbirimizi seviyoruz. Yani bir problemimiz yok. Bizim ikimizle alakalı problemimiz yok ama sizler problem yaratıyorsunuz diyorsunuz.
Yani o yüzden böyle bir arada derede kalmışsınız. İkiniz de arada derede kaldığınızı gözlemlemekteyim. İki tane köprü var arkadaşlar. Şu hayat üzerinden sadece iki köprü üzerinden atlamanız yeterlidir. İki köprüyü geçtikten sonra her şey düzlüğe ulaşacaktır diyor. İki zorluğunuz var. Düşündüğünüz, yapmak istediğiniz, elinizi planınıza uzatmak istediğiniz, ayağınızı planınıza uzatmak istediğiniz şeyler olacak diyor. Fakat iki adet zorluğunuz yaşanacak. Bu iki köprünün yan yana durduğunu gözlemlemekteyim. Yani bir anda gelecek bir sıkıntıyı atlattığınız halde artık o planı yapabilirsiniz. O iki sıkıntıyı aştıktan sonra inşallah düzlüğe ulaşacaksınız. Şöyle bir de tabanına bakalım. Tabanda neler gösterecek. Size burada pek görünmüyor olabilir arkadaşlar. Şöyle videoyu nasıl ayarlayalım? Görünmüyor olabilir. Fakat bizler videoları YouTube'a yüklediğimizde piksel derecesi düşer videonun. O yüzden sizler net göremeyebilirsiniz. Fakat ben buradan baktığımda net bir şekilde görüyorum. O yüzden endişe etmenize gerek yok. Şöyle göstereyim hatta sizlere de. Bakın şöyle inceleyin arkadaşlar. Hemen onu da yorumlayıp tarotlarıma geçeceğim. Şöyle bir bakalım. Birisi kafanızdan aşağıya bir su akıtıyor. Yani böyle elini suya daldırıyor. Şöyle şöyle serptiriyor. Yani arkadaşlar hani bu normalde çoğu şeyde biliyorsunuz Müslümanlıkta zemzem olarak geçer. Hani zemzem suyunu o şekilde vücudunuza aktarmak istersiniz ki hani kendinizi iyi hissetmek, size hayırlı hissettirmek olur. Farklı dinlerde yine aynı şekilde gerçekleşir. Hristiyanlıkta da bu böyledir, Müslümanlıkta da bu böyledir, Katolik'te de böyledir. Yani bir kutsal bir suyun diyor yüzünüze yüzünüze çarpıtıldığını görüyorum. Böyle birisi böyle elini daldırmış suya böyle serpiyor arkadaşlar. Çok güzel, sanki kutsanacakmış gibisiniz. Böyle şansınız, bahtınız bir anda açılacak diyor. Ne kadar güzel. Evet, böyle kapınızda böyle sıralı insanlar olacak diyor. Yeni insanlarla tanışma zamanınız gelmiştir. İsminde de veya soy isminde Sivas'ın S'si olan, Zonguldak'ın Z'si olan, Hatay'ın H'si olan, Adana'nın A'sı olan, yani Edirne'nin E'si var burada. Ya o kadar çok Fransa'nın F'si var. O kadar çok insan bakın hayatınıza bir anda girecek ki diyeceksiniz ki yani bahtım mı açılmıştır ya da hani ne bu böyle ikili ilişkilerde bir anda artışlar gözlemlenecek diyor. Yani.
Hani böyle dişil eril ilişkinin artış sağladığı şeyler olur. Böyle kendinizi motive edersiniz, karşı tarafın dikkatini çekersiniz. Yani burada da sanki böyle bir durum var. Hani bir şeyler insanların dikkatini çekecek ki şansınız, bahtınız bir anda açılacak diyor. Ne kadar güzel. Yani uzun zamandır fal bakıyordum. İlk defa yani böyle bir şey gördüm diyebilirim. Şimdi hayattan geçeceğiniz yine iki kapı var. Demek ki size hep böyle iki kapı görünüyor. Fakat bir tanesinin anahtarı doğru diyor arkadaşlar. Bakın yani fincanımda da burada iki kişi arasında kalmıştınız. Fakat bir seçim yapmanız gerekiyor demiştim. Burada da aynı şekilde karşıma çıktı. Bir anahtar var ve doğru kapının anahtarı da bu olması gerekiyor. O doğru anahtarın bulacaksınız inşallah, doğru bir seçim yapacağınıza inanıyor ve güveniyorum diyelim. Güzel de olacağını tahmin ediyorum. Şöyle bakıyorum böyle kocaman bir mağaranın içerisine, ama mağara öyle bir mağara ki içinden böyle ışık geçiyor resmen. O ışığın içerisine doğru yürüdüğünüzü görüyorum. Bak son zamanlarda çok doğru kararlar alacaksınız. Kendinizi tebrik edin arkadaşlar. Çok doğru kararlara ilerliyorsunuz inşallah diyelim. Aileyi korup kollayan kişilerden bir tanesisiniz. Birisi düşse kolundan tutup kaldırabilen kişi sizsiniz. Çünkü yapanı da yapılanı da asla unutmuyorsunuz ve hep bir mücadele içerisindesiniz. Herkesin hakkını savunan ve hep mücadele eden bir balık burcu karşımızda ya da yükselen balık burcu karşımızda diyebiliriz. Şimdi bir de ne yapacağız? Tarot açılımları yapacağız arkadaşlar. 3 çeşit tarot açılımımız var. Onları da yapalım. Şöyle gözlemleyelim bakalım. Evet, düşmanlıklar çok arkadaşlar. Bakın hayatınıza gerçekten öyle çabalar harcamışsınız ki düşmanlar kazanmışsınız diyor. Siz çaba sarf ediyorsunuz, çaba harcıyorsunuz fakat insanlar yani bu durumu anlayamıyor. Ne kadar iyilik yaparsan yap, görebileceğin tek şey muazzam bir nankörlüktür derler ya. O yüzden burada da düşmanınızın çoğaldığını gözlemlemekteyim. Ve bir evlilik yolu görünüyor arkadaşlar. Bir alyans görünüyor. Burada kimyasal çekimin çoğaldığı bir döneme giriyorsunuz. Ne demiştik? Dişil eril ilişkiler artıyor demiştik. Evet. Kendinizi değerli hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki bu romantizm, bu şey benim için çok güzel. Çünkü eskiden kaos ve acı vardı. Ama artık yeni bir ilişki, yeni bir romantizm, değerlilik, güzellik, benimle oluyor diyorsunuz. Karşılıklı bağlılıklar artıyor. İletişiminiz çok kuvvetli. İkili ilişkilerde iletişim çok kuvvetli arkadaşlar. Bir de beklediğiniz bir şeyler var. Birinden hani bir söz de olsa bir şey bekliyorum diyorsunuz. Hani yeter ki şey olsun. Hani bir ses de olsa, bir söz de olsa hani ondan gelecek bir şeyi bekliyorum diyorsunuz. Çok bencillik etti. Yani beni yalnızlıkla sınadı diyorsunuz sevgili balıklar. Ama ben hala bir şeyleri bekliyorum dediğiniz bir insan var burada. Evet. Şöyle bir de Rumi kartlarıma bakacağım arkadaşlar. Bu arada videonun başında dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Şöyle karıştıralım bakalım kartlarımızı. Hadi bakalım. Videoda hışırtı gelebilir arkadaşlar. O yüzden onları başından sizlere söyleyeyim. Mikrofonla konuşuyorum çünkü. Ve ayrıca ses yok diyen kişileri görüyorum yorumlarda. Aslında dediğim gibi mikrofonla konuşuyorum ve birçok aletten de kontrol sağlıyorum. Videoda ses var mı yok mu? Onun kontrolü sağlanılıyor. Bunu da bilginiz olsun. Eğer ki bu durumda karşılaşırsanız videodan çıkıp tekrar girerseniz ses düzelecektir. Şimdi aklıma geldi. Aslında biraz geç geldi. Kusura bakmayın diyelim. Bütün dünya Allah'ın heybetinde var olur ve sen bunun farkındasın sevgili balıklar ve ne olursa olsun evet Allah'a sığınıyorsun ama diyorsun ki benim de aklım zekam var. Yani evet her şeyi Allah'a bırakmak değil de biraz da kendim gitmem gerekiyor diyorsunuz. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Yani hayatınıza yeni insanın girişi ve acılı bir insan girecek diyor hayatınıza. Bu acılı insan arkadaşlar, yani siz onu iyileştireceksiniz. Onu iyileştirmeniz sizi mutlu edecek. Çünkü size davranışı ve farklılığı bambaşka olacak. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renklerde benim içimdir diyorsunuz. Bakın ne kadar güzel. Hayatınız renklenecek. Yeni ilişki, yeni renklilikler diyor burada. Ve sizi arayanlar olacak arkadaşlar. Size ulaşmak isteyen kişiler olacaktır. Onlara cevaplar verip geri dönüşler sağlayacaksınız. Hatta diyeceksiniz ki uzun zaman oldu. Hani bu kişi görüşmüyorduk. Ne durumdur ki beni aradı diyeceksiniz. İmparatorun başındaki taç gibisin, değerlisin ve değerini bilmen gerekiyor diyor. Yakut sevdiklerinizin sadakasıdır. Çok özür dilerim.
Yani hayatınızda böyle sürekli dediğim gibi birilerine sürekli iyilik yapıyorsunuz diyor ama bunu artık bir yere bırakmışsınız. Daha fazla iyilik yapamam. O yüzden daha fazla da çok fazla insanlarla iç içe de olamam diyebilirsiniz ama fincanımızda diyor ki hayatınıza çok fazla insan girecektir. Evet, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yapacaksın diyor. Ne kadar güzel. Çok güzel, hem fincanımla hem de tarot kartlarımla o kadar uyumlu çıktı ki demiştim sanki kutsanmış gibi olacaksınız. Yeni şeyler var. Evet, yeni güzellikler. O kadar çalışkan bir insansınız ki burada iş hayatınızı anlatmış size. İş hayatınızda mücadeleci bir insansınız fakat işinizin hakkını alamıyor gibisiniz ve bununla alakalı bulunduğunuz alanı değiştirme durumları olabilir. Ya personel değişikliği olabilir. Ya da şöyle bulunduğunuz ortam ya da büro neyse büroyu değiştirebilir, ofisi değiştirebilir, farklı bir konumda konumlanabilirsiniz sevgili dostlarım. Bunu gösteriyor. İş hayatında bir değişiklik, iş hayatında da alınan ücrette biraz problemli durumlar var diyor. Şöyle son klasik kartlarıma bakıyorum. Klasik tarotlarıma bakıyorum. Bakalım onlar bize ne diyecek? Şöyle onu da karıştırayım. Evet. Kader dönüyor. Kader sizin için geliyor ve parlayacak diyor. Kaderiniz parlıyor. Yıldız gibi parlayacak. Bakın verdiğiniz mücadelelerin karşılığını alacaksınız sevgili balıklar. Ve burada diyor ki beklenmedik bir anda beklenmedik bir ilgiye sahip olacaksın. Yıldız gibi parlıyorsun. Kaderin sana güzellikler getiriyor inşallah. Hadi bakalım, çok başarılısın. İş hayatında başarı sağlayacaksın fakat iş arkadaşlarına dikkat etmelisin. İş arkadaşlarınla yaptığın işi paylaşmamaya çalış. Yaptığın işinde üstünlük sağlamaya çalışacaklar. O yüzden onlara yaptığın işin ne olduğunu söylememekte fayda var. Biraz böyle çenemizi kapatıyoruz diyebiliriz. Ve ay görünüyor. Akraba ve baba ilişkilerinde bir sıkıntı var. Baba tarafı çok fazla problemli olarak görüyorum. Akrebidir, yılanıdır, köpeğidir, hepsi tilkisidir. Hep var böyle, yani akılları, fikirleri hani sürekli böyle fitne fesatlık yapmak gibi böyle bir şey oluyor. Bir anda sudan çıkıyorlar. Ondan sonra bir şey oluyor, geri gizleniyorlar. Yani böyle o kadar çok karman çorman bir şey ki çok hani bu durum sizi rahatsız etmeye başlamış artık. Ve paylaşımlarınıza lütfen dikkat edin. Sosyal medya olsun, İnsanlarla paylaştıklarınız olsun. Çünkü nazara gelebilirsiniz sevgili dostlarım. Burada diyor ki bir nazar yaşayabilir sevgili balıklar. Nazara karşı lütfen korunmaya çalışın. Bol bol kendinizi okuyun. Birilerine yardım yapacaksınız. Bakın Ramazan ayının bayram zamanına geliyoruz. Yarın Arife günü inşallah. Ve burada gösteriyor ki biraz sadaka verecek gibi duruyorsunuz. Bayramda inşallah sadakalar vereceksiniz. Şimdiden kabul olması dileğiyle diyelim. Biraz yardımlaşma durumları var. Birilerine yardım edeceksiniz. Aklınızda sizi oyalayan iki düşünce var. Bu düşünce arasında ya özgürlüğe koşacak ya da kendiniz bir şekilde diğer planınıza bağlı kalacaksınız diyor. Bir yandan özgürlüğe düşkün, bir yandan bağlılığı seviyorsunuz. Ama bir karar verme vaktidir. Asılan adam var, fikir. Bir an önce fikir üretmen gerekir diyor. Hadi bakalım neler olacak. Hızlı ilerleme, yavaş ilerledin, her şey güzel olacaktır diyor burada. İnşallah sevgili balık burçları için. Evet, çok güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Güzel şansınız arttı. Harika şeyler oldu. Bir an önce olsun, 777 enerji sizinle beraber olsun diyelim. Çok teşekkür ediyorum beni güzellik ve sabırlarla dinlediğiniz için sevgili balıklar. İnşallah Allah halinize güzellikler, mutluluklar, bereket, huzur eksik koymasın diyelim. Günün hangi vaktinde beni izlediğinizi bilmiyorum fakat bugün ayın 18'iydi. Yarın da sanırım Arife günü. Şimdiden sizin Ramazan bayramınızı kutlarım diyelim. Çok teşekkürler. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten Falhanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.